Hükümetin bir yandan demokratik açılım, bir yandan da Alevi çalıştaylarını yürüttüğü şu günlerde ilginç bir kamuoyu araştırması yapıldı. yirmi bir ilde yaklaşık bin yüz kişiyle gerçekleştirilen araştırma ilginç sonuçları içeriyor. Türkiye'de Hacı Bektaşi Veli başlığıyla yapılan araştırma yirmi bir ilde yaklaşık bin yüz denekle yüz yüze gerçekleştirilerek yaklaşık altı ayda tamamlandı. Erciyes Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyeleri Doçent Doktor Metin Işık, Yardımcı Doçent Doktor Mustafa Akdağ ve Gazi Üniversitesi'nden Sezai Türk'ün yaptığı araştırma Anadolu Aleviliği ve Bektaşilik konusunda çok önemli sonuçlar içeriyor. Araştırmanın sonuçlarına göre Türkiye'de halkın yüzde doksan beşi Hacı Bektaş Veli'yi tanırken herhangi bir eserini okuyanların oranı ise sadece yüzde on sekiz nokta elli bir. Araştırmaya göre Hacı Bektaş Veli'nin tanıtılması için bugüne kadar yürütülen çalışmalar oldukça az. Özellikle Bektaşilik konusunda bugüne kadar var olan genel yargıyı derinden etkileyecek olan çalışmaya göre sanılanın aksine Hacı Bektaş Veli toplumun büyük bir kesiminde saygıyla karşılanıyor ve büyük bir kesim tarafından tasavvuf alimi olarak tanınıyor. Yine halkın büyük bir çoğunluğu Hacı Bektaş Veli'yi Türk kültürünün en önemli figürlerinden biri olarak görüyor. Bu konuda olumsuz bir görüşe sahip olanların oranı ise sadece yüzde sekiz nokta sekiz. Evet, araştırmayı yapan isimlerden biri Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Sezai Türk şu anda telefon attığımızda. Sayın Türk, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Sayın Türk, duyabiliyor musunuz?
Evet.
Ee, hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar, teşekkürler. Sağ olun.
Ee, Sayın Türk, neden e, Hacı Bektaş Veli'yi araştırma gereği hissettiniz?
Geceler.
Başlangıç ve noktanız neydi? Bizlerle paylaşır mısınız?
Evet, tabii teşekkürler. Öncelikle e, bu yoğun gündemde bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum e, T V Net'e.
Rica ederim efendim.
E, Hacı Bektaş'ı, Hacı Bektaşi Veli'yi niçin araştırdık? Hacı Bektaşi Veli, Türk toplumunun önemli bir figürü.
Hı hı.
Kendisi Horasan el, e, erelinden.
Evet.
İrşat eri olarak geldiği Anadolu'da e, hayatının büyük bir kısmını geçirmiş. Türklerin İslami algan, e, algılayış ve yaşamında önemli etkisi olmuş.
Hı hı.
Kurucusu olduğu e, Bektaşi tarikatının Osmanlı İmparatorluğu'nda özellikle on dördüncü yüzyıldan itibaren sosyal, siyasi bakımdan büyük etkileri olmuştur. Bektaşilik sadece Anadolu'da değil, e, yüzyıllarca Makedonya'da Macaristan'a kadar geniş bir coğrafyada kabul görmüş ve benimsenmiştir.
Bugün halen etkisini sürdürmektedir. Türk tasavvuf tarihi açısından e, Hacı Bektaşi Veli Mevlana kadar büyük bir şahsiyettir.
Hı hı.
E, ancak onun bu büyüklüğü Mevlana kadar bilinmemektedir. E, Hacı Bektaş, Mevlana, Baba İlyas, Ahi Evren'le çağdaştır. Hacı Bektaş'tan günümüze kadar gelen çok sayıda eser vardır. E, Bektaşilik ve Alevilik üzerine birçok araştırma Türkiye'de yapılmıştır. Akademik düzeydeki tez ve makalelere ilave olarak piyasada çok sayıda kitap da mevcuttur. Ee, ancak bütün bu kaynaklar incelendiğinde Hacı Bektaş Veli'nin toplumda nasıl algılandığıyla ilgili bir çalışma yok. Ee, bunun önemli bir eksiklik olduğunu düşündük.
Evet.
Ee, araştırmanın bu eksikliği e, önemli olan oranda gidereceğine inandık ve bu çalışmayı yaptık.
Evet, nasıl bir algıyla karşılaştınız? yirmi bir ilde değil mi efendim? Biraz önce verdiğimiz habere göre yirmi bir ilde e, yaptığınız bir araştırma.
Evet, evet efendim.
Nasıl bir algı mevcut toplumda?
Ee, İsterseniz öncelikle şunu söyleyeyim, e, daha sonra araştırma verilerine geçeyim.
Buyurun.
E, çünkü e, internet haberciliğinde e, yorumlar kısmında baktığımızda e, yanlış anlaşılmalara neden olmuş bizim araştırma. E, amacımız Hacı Bektaşi Veli'nin Türk toplumu tarafından nasıl algılandığını ortaya koymak.
Hı hı.
Elde edilen bulguların bugün tartışılan e, başta Alevi açılımı olmak üzere Hacı Bektaşi Veli ile ilgili bundan sonra yürütülecek çalışmalara da ışık tutacağına inandığımız bir çalışma. E, şunu da vurgulamakta yarar var. Bizim bu araştırmamızın e, Alevi açılımıyla doğrudan bir bağlantısı yok.
Hı hı.
E, bu bilimsel bir çalışma. E, sadece sürece denk geldi. E, ancak biraz önce de işaret ettiğim gibi araştırma açılım sürecine ışık tutacak e, veriler içiliyor. E, nasıl bir algılama onları söyleyelim.
Hı hı.
E, halkın yüzde doksan beşi Hacı Bektaş Veli'yi tanıdığını söylüyor. E, ancak eserlerinden herhangi birini okuyanların oranı yüzde on sekiz nokta beş.
Hı hı.
E, Hacı Bektaş Veli'nin tanınmasında rolü, e, rol oynayan en önemli araç televizyon. E, bunu kitap ve gazete takip ediyor. E, aile ve okul ile e, aile ve okul ise son sırada yer alıyor. E, Hacı Bektaş Veli'nin ismi halkın yüzde yetmiş sekizinde olumlu olarak gözükmüş.